iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında birçok kişi milyoner olacak. Muhtemelen o kişiler arasında siz ve ben de olacağım. Kripto piyasasında artık ayı bitti. Yani düşüş sezonundan geçmiş bulunmaktayız. Bunun haberini zaten size defalarca videolarda aylar önce söylemiştim. Ve artık gördüğümüz şu ki market nihayet yukarıya doğru gidiyor. İşte arkadaşlar tam bu noktada biz çok önemli bir zamandayız. Birçok influencer sadece alım yapmaktan bahsediyor. Ancak geçen boğa sezonunda da gördüğümüz gibi birçok kişi elindeki coin ve tokenleri doğru zamanda satmadıkları ve bozdurmadıkları için dört sene beş sene boyunca içeride kaldılar. İşte bunun önüne geçmek için benim iki sene boyunca, önümüzdeki iki sene boyunca uygulayacağım stratejiyi sizlerle paylaşacağım. Bu video sizler için çok önemli bir video olacak. Belki de şu ana kadar çektiğim en önemli videolardan birisi. O yüzden arkadaşlar videoyu hiçbir şey atlamadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar coinmarketcap nokta com'a baktığımda bu yandaki grafikleri görüyorsunuz. Çoğu yeşil, yani yeşil bir piyasa bizi karşılıyor. Zaten siz de takip ediyorsunuz. Bitcoin on beş bin dolarlardan beri biz diplerden alımlarımızı yaptık. Kırmızılar görmekten bıktık. Artık nihayet yeşiller görmeye başladık. Ve bu piyasanın yeşil gitmesinin sebeplerini zaten geçen videolarda söylemiştik. Birincisi arkadaşlar, insanlar artık spot Bitcoin E T F'in onaylanmasını bekliyor. Ve biliyorsunuz S E C'in elinde şu anda on ya da on iki tane spot Bitcoin bekleme durumunda ve bunların da son tarihi Ocak on olarak görünüyor şu anda. J P Morgan, Bloomberg ya da farklı analistler bu E T F'lerin kısa bir süre sonra onaylanacağını bekliyor. Zaten bizim de beklentimiz o yönde ve son tarih olarak on Ocak'tan bahsediyorlar. Yani on Ocak'a kadar bunların birisinin ya da hepsinin kabul etmesini bekliyoruz. İşte arkadaşlar marketteki yükselişin sebeplerinden birisi bu. İkincisi de halving bildiğiniz gibi. Şu anda arkadaşlar halvingin gerçekleşmesine yüz otuz iki gün var ve halvingin tahmini tarihi burada beş Nisan olarak görünüyor. Hani biz Nisan iki bin yirmi dört Nisan olarak düşünebiliriz. Ve yükselişin sebeplerinden birisi de biliyorsunuz Fed yakında para basmaya başlayacak. Yakında pivota gidecek. Bu da nedir arkadaşlar? Yavaş yavaş faizlerin düşmeye başlaması. Zaten arkadaşlar yaptıkları toplantılarda bunların sinyallerini verdiler. iki bin yirmi dördün başında olmasa bile ortalarda olacağını biliyoruz. Bu da ne demektir arkadaşlar? Para basımı olacak ve bu paranın bir kısmı da normal olarak kriptolara girecek. Ve diğer bir şey arkadaşlar, biliyorsunuz iki bin yirmi dört senesinde Amerikan seçimleri var ve seçimlerden sonra genellikle arkadaşlar bu finansal piyasalarda bir hype başlar. Yani arkadaşlar üst üste o kadar çok olay olmuş durumda ki iki bin yirmi dört hatta devamındaki iki bin yirmi beş senesi birçok kişiyi milyoner edecek. Bunun haricinde arkadaşlar şöyle baktığımda bakın burada U S D T, U S D C, B U S D Market Cap, yani bütün stable coin, büyük stable coinlerin, e, toplam market cap'i burada ve arkadaşlar burada bir yükseliş görüyoruz. Yani bu son zamanlarda olan yükselişi bu da açıklıyor. Ve buraya baktığımda arkadaşlar total üçü açtığımda bu da neydi arkadaşlar? Toplam market cap'in Bitcoin ve Ethereum içinde olmamış hali. iki bin yirmi üçün başlarından beri bariz bir yükseliş var.
Şimdi bu da bizi birinci maddemize getiriyor. Bu ise arkadaşlar araştırma ve doğru konumlandırma. Bizim bu dönemde kendi araştırmalarımızı yapmalı ve kendimizi doğru coinlerde konumlandırmalıyız. Yani şöyle bir şey yoktur. Yükselişler başladığı zaman kesinlikle tavsiye etmediğim bir şey. Ya benim elimdeki coin yükselmiyor. İşte şu coin yedi x yaptı. İşte demek ki daha da gidecek. Ben bunu satayım da ondan alayım. Çünkü zaten o en tepeye gelmiş oluyor. Elinizdeki coin'in sırası gelmiş oluyor. Biliyorsunuz bu markette hype'lar genellikle sıra sıra olur. Onun için arkadaşlar en başta kendimizi doğru konumlandırmak zaten çok önemlidir. Ve son on on bir aydır çektiğim altcoin videolarında da zaten sürekli söyledim. İşte ben nelere fokus oluyorum, nelerden iyi performans bekliyorum. Bunları sizler için söylemiştim. İlk başta arkadaşlar bence herkes elinde Bitcoin ya da Ethereum tutması gerekiyor. Yani Bitcoin bazı insanlar tutmuyor ki ben de çok az bir miktar tutuyorum. Genellikle arkadaşlar büyük coinlerden benim tuttuğum Ethereum'dur. Şimdi CoinMarketCap'e baktığımda arkadaşlar bakın yukarıda burada Bitcoin dominansı yüzde elli bir diyor. Ethereum dominansı ise yüzde on yediden fazla. Yani bu ne demek oluyor? Artık Ethereum bir altcoin değildir. Artık bir Ethereum'u tutup da işte bir Sui'yle, bir Aptos'la, Arbitrum'la ya da Atom'la aynı kefeye koyamayız. Çünkü arkadaşlar Ethereum kendini kanıtlamış ve muhteşem derecede gelişmiş bir ekosistem haline geldi. Yani blockchain'in interneti haline geldi. Bu yüzden arkadaşlar Bitcoin ve Ethereum'u ben artık aynı kefeye koyuyorum. Herkesin elinde Bitcoin ya da Ethereum olması gerekiyor. Bunun sebebi de arkadaşlar her ne kadar bunlardan ziyade bizim altcoin sepetlerimiz olsa da ya da olacak olsa da bir yandan da kendimizi güvence altına almalıyız. Emin olduğumuz kendini kanıtlamış coinlerden de bir miktar tutmak gerekiyor. Bence olması gereken Bitcoin ya da Ethereum'da en aşağı yüzde yirmi beş tutmak gerekiyordur. Ondan sonra yapmanız gereken şey burada CoinMarketCap'te görüyorsunuz burada kategori bölümü var ve yanda bu e, alevli kategoriler yani revaçta olan kategoriler var. Mesela burada A I'ya girdiğimde A I ile alakalı bütün coinleri görüyorum. Ya da aynı şekilde gaming, burada gaming coinleri görüyorsunuz. Zaten arkadaşlar iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş senelerinde en çok hype alacak sepet ya da narratifin ben A I yani yapay zeka ve gaming olacağını düşünüyorum. Onun için arkadaşlar siz de kendinize ilgi çeken iki bin yirmi dört ya da iki bin yirmi beşte hype olacağına inandığınız bu narratifleri araştırabilir. İçindeki coinlere tek tek bakabilir. Potansiyel olanlarını sepetlerinize ekleyebilirsiniz. Ki zaten videoları takip ediyorsanız arkadaşlar bunların çoğunun üstünden geçtik. Ne nedir biliyoruz. Geçmiş videolarda bunları size anlatmıştım. Benim kişisel olarak bahsettiğim gibi birçok sepetim var ve bunların arasında tabi A I sepeti ve gaming sepeti de var. Zaten arkadaşlar daha detaylı bir biçimde eğer video istiyorsanız yakında A I ve gaming sepetleriyle alakalı videoda çekeriz.
Ve ikincisi de D C A'yı doğru anlamak ve bunu uygulamak. Biliyorsunuz arkadaşlar, son on aydır, hatta on bir aydır alım videolarını sizlerle paylaşıyorum ve biz D C A modelini izliyoruz. D C A dediğimiz şey Dollar Cost Average'dir. Yani ortalamamızı düşürmeye yönelik bir alış biçimidir. Hani bunun farklı modelleri var. Mesela nedir? İşte her gün yatırım yapılır. Her hafta, her ay ya da her sert düşüşten sonra yatırım yapılır. Ben açıkçası sürekli diyorum, ta F T X'ten beri, F T X çukurundan beri her majör düşüşte alımlarımızı yapıyoruz. Ancak şöyle bir şey ben kesinlikle yapmanızı tavsiye etmiyorum. Yani bir yerden borç para alıp hurra diye işte, işte yüz bin lira aldım mesela, yüz bin liralık bilmem ne coin aldım. Böyle bir şey yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Birincisi risklerinizi bölmeniz gerekiyor. İkincisi farklı narratiflerden sepetler çıkarmanız lazım. Üçüncüsü de parça parça alımlar yapmak en mantıklısı. Ve bunun üstüne paranızın tamamını kullanmak kesinlikle mantıklı bir hareket değildir. Çünkü arkadaşlar yeni gelecek projeler genelde eskilerinden daha çok iş yapıyor kripto piyasasında. Bu piyasa öyle bir piyasadır ki nerede hype olursa para direkt oraya akıyor. Yani oradaki coinler büyük bir hype yapıyor. Şimdi arkadaşlar mesela geçen boğadan önceki listeye baktığınızda şu anda piyasada olmayan ya da altlarda olan birçok coin var. Bunlar bir defa all time high'ını gördü. Bir defa daha all time high yapamadı. Mesela buna örnek olarak Neo'yu gösterebiliriz. Bir önceki boğada aşırı derecede popülerdi. Yani bu son boğadan önceki boğada çok popülerdi. Çok iş yaptı. Görüyorsunuz arkadaşlar fiyatı neredeyse iki yüz dolarlara çıktı. Daha sonra bir ayı sezonuna girdi normal olarak. Düşüşler, hatta felaket düşüşler yaşadı. beş dolarlara kadar düştü. Daha sonra bir sonraki yani iki bin yirmi boğasında bakın all time high'ına bile gelemedi. Şurada en yüksek noktası yüz otuz dokuz dolarlarda. Gene aynı şekilde arkadaşlar düşüşe geçti. Hani bu boğada da açıkçası ben bunun yarısına vesaire gelebilir diye tahmin ediyorum. Bunun da sebebini zaten önceki videolarda sizlerle paylaşmıştım. Yani adamların bazıları atıyorum boğada giriyor piyasaya, şurada alıyor coin'i. Bakın işaretleyeyim hatta, şurada alıyor coin'i bu adam. Ya da şurada alıyor coin'i. Hani buralarda alan adamlar fiyat tekrar buralara geldiğinde e, normal olarak elindeki coin'leri satıyor. Yani bir satış baskısı oluyor. Satış baskısı da olduğu için ve kripto piyasasında sürekli yeni coin'ler, sürekli güzel iş yapan projeler ortaya çıktığı için artık all time high yapması çok da olanaklı olmuyor. Onun için arkadaşlar geçen videolarda zaten size söylemiştim. Ben açıkçası Solana gibi geçen boğada çok hype yapan projelerin bir daha all time high yapacağını düşünmüyorum. Bunun sebebi de bahsettiğimiz gibi aynı bir önceki grafikte, yani Neo'daki gibi adamlar buradan aldı, buradan aldı, buradan aldı. yüz dolardan iki yüz dolardan Solana var. E Solana ne olacak? Yükseldiği an satış yiyecek. Yükseldiği an satış yiyecek. Bu ta ki arkadaşlar iki yüz elli iki yüz altmış dolarlara kadar. Ancak arkadaşlar bunun yanı sıra birçok rakibi var tabii ki. O rakiplere, o yeni olanlara bence birazcık avantaj vermek, onlara bakmak daha da mantıklı bir hale geliyor. Şimdi beni yanlış anlamayın. Eminim ki elinde Solana tutan arkadaşlarım vardır burada. Onlar için de diyeceğim şu ki Solana yüz, yüz dolar bile olabilir.
Benim söylediğim iki yüz elli doları geçemez. Yani size satış fırsatı verecektir. Ve boğada bile bizim elimizde bir miktar para tutmamız lazım. Her ne kadar D C A yapsak bile. Bunun sebebi de arkadaşlar çok güzel yeni projeler geliyor. Bunlar daha ortaya çıkmadı. Bunların daha bir tokeni yok ve o tokenler ileride çok büyük hype yapabilirler. Mesela geçenlerde airdrop videolarında size birçoğundan bahsettim. Linea mesela kendi tokeni gelecek. Z K Sync aynı zamanda kendi tokenini bekliyoruz. Starknet var, işte Layer Zero var ve bunların hepsi arkadaşlar iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş senelerinde müthiş iş yapacak tokenler olduğunu düşünüyorum. Mesela geçen boğada Solana'ya bakın arkadaşlar. Boğadan hemen önce çıktı. Daha sonra iki yüz altmış dolarlara gitti. Yani insanları milyoner etti. Ve köşede bir miktar daha para olmalı ki arkadaşlar sadece spot yatırımlar değil. Biliyorsunuz biz aynı zamanda vadeli işlemler de yapıyoruz. Bizim ücretsiz bir V I P kanalımız var. Orada takım olarak yaptığımız işlemleri sizlerle paylaşıyoruz. Ve her gün işlemlerimiz geliyor. İşlemlerimizin giriş noktası, zarar durdur ve kar al noktaları belli. Bunun yanında arkadaşlar bizim analizlerimizi paylaştığımız, analizleri ve haberleri ücretsiz olarak aldığınız bir kanalımız daha var. Burada da arkadaşlar neredeyse sekiz bin kişi var. Ve arkadaşlar işlemlerimiz mükemmel gidiyor. Burada karlarımızı siz de görüyorsunuz. Mesela B N B'den yüzde yüz yirmi yedi almışız. M X C'den yüzde altmış üç almışız. Bunlar sadece arkadaşlar bende olanlar bu arada. Hani tonla var ancak hepsini size bu videoda göstermem imkansız. yüzde seksen üç almışız. Solana long girmişiz ve sadece yedi x ile bakın. yedi x giriyoruz burada. Maker'dan almışız yüzde kırk sekiz, yüzde altmış iki, altmış üç. Daha sonra burada gönderilen mesajlar var. Bakın insanlar teşekkür ediyor. Yani arkadaşlar bunları biz kazanıyoruz ve burada bakın mesela E P short girmişiz, yüzde iki yüz yirmi dört kar. Sadece yükselişte değil aynı şekilde düşüşte de kar sağlıyoruz. Bunun yanında arkadaşlar daha dün benim açtığım bir işlem şu anda arkadaşlar yüzde sekiz yüzde bu işlemi ben hala kapatmadım. Kaspa'ya bir silkeleme oldu ya, tam orada girmiştim. İşte arkadaşlar bu işlemleri almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Tamamen ücretsiz. Yapmanız gereken tek şey aşağıdaki yorumlarda en baştaki linkten kayıt olup vadeliye bakiyenizi aktarmak, daha sonra aşağıdan Telegram'dan bize yazmak. Üçüncü bölüm takip. Şimdi arkadaşlar takip derken ben sadece elinizdeki coin'in fiyatını takip edinden bahsetmiyorum. Burada arkadaşlar ilk bakılması gereken şey total'dır. Yani kriptodaki market cap'tir. Hani bakacaksınız günlük grafik olur ya da haftalık grafik olur. Çünkü biz uzun dönemli hedefler kuruyoruz, öyle değil mi? Hani bir yükseliş trendi mi var acaba? Ya da bir düşüş trendi mi var? Markete para giriyor mu girmiyor mu? Bunları takip etmelisiniz. Ve bunun yanında tabii ki elinizde tuttuğunuz coin ya da tokenlerin işte büyük grafikte gene günlükte ya da haftalıkta trendlerine, dirençlerine, desteklerine bakmalısınız. Yani oturup da saatlerinizi harcamanıza, analiz yapmanıza gerek yok. Ancak arkadaşlar en azından şu görüşünüz olması lazım. Ya trend yukarıya gidiyor ya da trend aşağı gidiyor. Ve bunun yanında çok daha önemli olan bir şey ise arkadaşlar makro olaylar. Bu da nedir? Mesela savaş çıkması olabilir ya da bir salgın yaşanması olabilir. Mesela Covid oldu. Bunun yanında arkadaşlar işte E T F haberleri var. İşte haberlere göz atın. Mesela E T F onaylandı haberini gördüğünüz zaman Bu sizin için çok güzel bir haberdir. Ya da mesela halving'den haberiniz olsun. Halving ne zaman olacak? Bunun yanında arkadaşlar Amerika'daki olaylar da çok önemli. Mesela Fed pivota gitti mi? İşte faizleri düşürüyor mu? Hani birazcık arkadaşlar genel piyasadan haberdar olmak lazım. Bunun yanında en önemli haberlerden biri iki bin yirmi dört senesinde Kasım ayında Amerikan seçimleri. Genelde arkadaşlar çünkü Amerikan seçimlerinden sonrasında finansal piyasalar bir boğaya giriyor ve bu seçimden hemen önce de Amerika elinden geldiğince e, piyasayı düzeltmeye çalışıyor. Dördüncü madde döngü dönemlerini anlamak. Biliyorsunuz arkadaşlar kripto olsun gerek farklı bir piyasa olsun bütün piyasalar bir döngülerden ibarettir. Yani belli dönemlerde bu piyasalar aşağı doğru hareket eder. Belli dönemlerde de yukarıya çıkmaya başlar. İşte arkadaşlar bunlara biz ayı ya da boğa sezonları diyoruz. Şimdi arkadaşlar kriptoda bu döngüler dört seneden oluşuyor ortalama. Benim zaten böyle bir grafiğim vardı. Eminim ki bu grafiğe eğer beni takip ediyorsanız aşinasınızdır. Bunu arkadaşlar ben burada halving çizgileri zaten belli. En alt noktalarını aldım kırmızı çizgiyle. En üst yani tepe all time high'larını aldım yeşil çizgiyle ve burada arkadaşlar bu bölümleri adlandırdım. Boğa, mega boğa ve ayı dönemi diye. Boğa döneminde genelde arkadaşlar yüzde iki yüz, yüzde üç yüzlük bir artış oluyor. Burada baştan en sona kadar. Mega boğada biliyorsunuz on x'ler, yüz x'ler hatta bin x'ler bile olabiliyor. Daha sonra arkadaşlar all time high yani tepe noktası bulunduktan sonra normal olarak ayı dönemi başlıyor. Ayı döneminde de biliyorsunuz çok büyük düşüşler oluyor. Daha sonra arkadaşlar bu cycle sürekli tekrarlanıyor. Şimdi arkadaşlar buna birazcık açıkçası hakim olmanız gerekiyor. Yani ne zaman ayı dönemindeyiz ya da ne zaman boğa dönemindeyiz bunları bilmeniz gerekiyor. Zaten videolarda ben sizi sürekli bilgilendiriyorum. Kendim öğrendim ya da takip ettiğim her şeyi direkt sizlerle paylaşıyorum. Mesela geçmişe gidelim arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Yani ikinci halvingden sonra bakın mega boğa geldikten sonra ne kadar büyük artışlar oluyor. Burada cetveli elime aldığımda hesapladığımda arkadaşlar yüzde on üç bin yüz doksan beşlik yani on dört x'lik bir artış oluyor sadece Bitcoin'de. Daha sonra arkadaşlar normal olarak ayı dönemi oluyor ve tekrar boğa dönemi başlıyor. Bu en dip bulunduktan sonra arkadaşlar mega boğaya kadar yani halving'e kadar arkadaşlar yüzde yüz altmış iki yükselmiş burada. Şimdi bunları birazcık takip etmemiz gerekiyor. Yani hani oturup da arkadaşlar dediğim gibi saatlerce analiz yapmamıza gerek yok. Ancak en azından biz mesela tepe noktamız neresiydi? Şurasıydı, öyle değil mi? altmış dokuz bindi. Bunu bilmemiz gerekiyor. Tepe noktasından düşmeye başladık mı? İşte biz ayı sezonunda olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Ya da bir aksiyon almamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar dibi bulduk ve trend yukarıya. Bakın yeşille çekmişim zaten trend çizgisini. Trend yukarıya, işte biz dibi bulmuşuz burada. E bu da ne demektir arkadaşlar? Normal olarak yükselişler başladı. Ve emin olun arkadaşlar bu döngüleri anladıktan sonra zaten işin yarıdan çoğu hallolmuş oluyor.
Ve şu anda çok çok dikkatli izlemeniz gereken bir bölüm, beşinci bölüm çıkış. Arkadaşlar internette gezerken diğer farklı YouTuber'lara, influencer'lara ya da Twitter fenomenlerine bakarsanız bir coin'i ne zaman alacağınızı söylerler ya da ne zaman aldıklarını söylerler. Ancak biz zaten D C A yapıyoruz. Yani her sert düşüşten sonra zaten alımlarımızı yapıyoruz. Bizim bilmemiz gereken farklı bir şey ise çıkış konusu. Hani nerede bu coin'leri, tokenleri satmalıyız? Ne, ne kadarını satmalıyız? Hepsini satıp mı çıkacağız? Yarısını mı satacağız? Çünkü arkadaşlar eğer tam şu anda bir plan yapmazsak ileride çok büyük sorunlar olabilir. Geçen bu arada arkadaşlar insanlar birçok e, tokenleri aldılar. Çıkış noktasını bilemediler. Sonra aşağı vurdular. İçeride kaldılar. Yani bu içeride kalma konusu da çok tehlikeli arkadaşlar. İki şey yapabiliyorsunuz. Ya zararına satıp çıkabiliyorsunuz. Nalet olsun diyorsunuz artık. Ya da arkadaşlar sizin dört sene daha beklemeniz lazım ki işte belki coin çok iş yapsın da satış baskılarına dirensin de tekrar aldığınız fiyattan satabilirsiniz. Onun için arkadaşlar bu konu hayati önem taşıyor. Bu konuda da arkadaşlar benim üç tane kriterim var. Bu kriterlerin bir ya da birden fazlası gerçekleşmesi durumunda ben piyasada Bitcoin, Ethereum, altcoin'ler dahil hepsini satar çıkarım. Bu şartlardan birincisi arkadaşlar Bitcoin'in fiyatı. Sizin de öyle kafanızda bir Bitcoin hedef fiyatı olması gerekiyor. Geçen videolarda zaten detaylı bir biçimde bunu hesaplamıştık. Şimdi arkadaşlar tekrar ekrana bakalım. Bakın burada arkadaşlar şurada birinci halvingden sonra bir tane tepe yapılıyor, öyle değil mi? Şuraya hemen yaklaştım. Birinci halvingden sonra ta burada Bitcoin otuz dolarlardan çıkıyor arkadaşlar. Şuraya bin yüz on altı dolarlara çıkıyor. Muhteşem bir yükseliş gösteriyor. Bir tepe oluyor değil mi? Şu bin yüz dolarlar civarında. Daha sonra arkadaşlar ayı sezonuna giriyor. Boğaya giriyor ve tekrar halvingden sonra mega boğaya giriyor. İkinci halvingden sonraki mega boğanın all time high'ını görüyorsunuz. on dokuz bin yirmi bin dolar civarlarında. Şimdi bir önceki halvingden bir sonraki halving'e buradan tepeden tepeye toplamda on yedi x yapmış. Ve şimdi aynı şekilde öteki duruma bakıyorum. Yani ikinci halvingden sonraki all time high ile üçüncü halvingden sonraki all time high arasında da toplam arkadaşlar tepeden tepeye üç buçuk x yap. Şimdi şöyle gelelim, biz artık günümüze geliyoruz. Bakın arkadaşlar sıra hiç bozulmamış değil mi? Ayıya girmiş, işte boğa dönemine girmiş, daha sonra mega boğa dönemine girmiş. Burada ayıya girmiş, burada boğaya girmiş. E burada neye girecek? Halvingden sonra normal olarak mega boğa dönemine girecek. İşte o yüzden diyorum şu anda arkadaşlar çok kritik bir noktadayız. Şimdi burada arkadaşlar bizim hesaplarımıza göre burada eğer üç nokta beş x yaptıysa ve, ve aşağı yukarı altmış dokuz yetmiş bin dolarlarında all time high gördüyse benim hedefim arkadaşlar burada üç buçuk x değil de tepeden tepeye üç x vesaire yapması. Şimdi bana soracaksınız ya Tarık işte burada on yedi x'ten üç buçuk x'e düşmüş. İşte üç buçuk x'ten de işte tekrar üç x yapmaz, daha düşük bir şeyler yapabilir. Arkadaşlar burada ama şöyle bir şey var. Size E T F'lerin ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştim. Ve mesela altın E T F onaylandıktan sonra biliyorsunuz fiyatı uçtu gitti. Şu anda arkadaşlar E T F'ler onaylandı, onaylanacak. Bunların onaylanması daha önce hiç olmamış bir olayın olması demek. Yani arkadaşlar sadece BlackRock'un altında işte dokuz trilyon dolar para var. İşte sadece öteki yatırım şirketleriyle vesaire birleştiği zaman zaten bu paranın arkadaşlar haddi hesabı yok. Onun için arkadaşlar ben fiyat hedefimi koyarken buraya üç buçuk x demedim de iki x üç x arası dedim. Zaten geçen videolarda da söylemiştim. Yani yüz kırk binden sonra ben yavaş yavaş çıkmaya başlarım diye. Parça parça satmaya başlarım diye. Bunun arkadaşlar top hedefini de ben iki yüz bin dolar olarak düşünüyorum. Çünkü bu E T F onayları dediğimiz gibi çok ciddi olaylar. Ve aynı şekilde ben Ethereum'da da bir hedef koydum kendime. Şurada baktığınızda arkadaşlar bir önceki all time high'ı bin dört yüz dolarlardan burada görüyorsunuz arkadaşlar dört bin sekiz yüz dolarlara çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bu boğada all time high olarak ben Ethereum'dan on bini kesinlikle geçmesini tahmin ediyorum. Ancak eğer Ethereum on dört bin doları geçerse, yani on beş bin dolara yaklaşırsa benim için bu da bir sinyal olur. Her şeyi satmam gerektiği anlamına gelir. Zaten videonun başında bahsettik Ethereum'un ne kadar önemli olduğu, markete artık yavaş yavaş domine ettiği, yüzde yirmisini oluşturduğu ve bu kripto endüstrisinde birçok şeyin Ethereum üzerinde olduğunu. Onun için arkadaşlar dediğim gibi birinci şart Bitcoin eğer iki yüz bin dolar ya da Ethereum on dört bin dolar olursa ben elimdeki her şeyi satarım. İkinci şart Bitcoin zaman kısıtlaması. Şimdi şöyle bir durum da olabilir arkadaşlar. Bitcoin hiçbir zaman yüz kırk bin ya da hiçbir zaman iki yüz bin dolar olmayabilir. Ya da Ethereum hiçbir zaman on dört bin dolar olmayabilir. Hani bunların da şansı var. Tabi beklenmedik bir şey olsa da. Peki bu durumda hani biz nerede çıkacağız? Ben kendi oyun planımı anlatayım. Benim ikinci şartım da arkadaşlar benim bir zaman kısıtlamam var. Onu da isterseniz şurada grafikte bakalım. Şimdi arkadaşlar günlük grafiği açtım. Şu e, birinci halving değil de ikinci halvingden sonrasına bakalım. Çünkü birinci halvingde daha insanlar neyin ne olduğunu bilmiyordu. İkinci halvingden sonra bakın halving çizgisinden bu all time high çizgisine kadar ne kadar zaman geçmiş. Şu anda ben günlük grafikteyim. Cetveli elime aldım. Tam halvingden başladım arkadaşlar. All time high'a kadar getirdim. Bakın görüyorsunuz burada beş yüz on gün, yani beş yüz on bar olduğunu söylüyor. Ve bir sonraki mega boğa dönemine gidelim. Burada da arkadaşlar üçüncü halvingden all time high noktasına kadar tekrar cetveli elime aldım. Burada arkadaşlar halving noktasından tekrar all time high'a kadar ölçtüğümde beş yüz kırk iki bar, yani beş yüz kırk iki gün olduğunu söylüyor. Yani arkadaşlar ortalama beş yüz ya da beş yüz elli gün civarı boğa piyasaları sürüyor. Ben açıkçası şunu esas alacağım. Yani burada ölçmüştük ya beş yüz kırk gün civarı çıkmıştı. Bakın arkadaşlar beş yüz kırk dört gün. Ben bunu arkadaşlar açıkçası kendime baz alacağım. Şu anda halving ne zaman geliyordu? Bakın halving arkadaşlar burada ortalama dokuz Nisan tarihinde geleceğini bize söylüyor. Grafiğe tekrar döndüğümüzde bakın arkadaşlar ben zaten işaretlemişim ancak dokuzuna getirelim. Bakın dokuz on civarına getirdim. Kaç gün vardı? Burada beş yüz kırk iki gün vardı, öyle değil mi? Şuradan aldım arkadaşlar. Burada arkadaşlar beş yüz kırk iki beş yüz kırk dört gün saydığımda da bu da bizi iki bin yirmi beş senesinin Ekim aylarına götürüyor. Yani benim ikinci şartım ise arkadaşlar eğer Bitcoin iki yüz bin dolar olmazsa ya da Ethereum on dört bin dolar olmazsa ben zamana bakacağım. Yani iki bin yirmi beş Ekim ayında muhtemelen piyasadan çıkacağım. Ve benim üçüncü şartım ise grafik şekli. Grafik şeklinin bozulması daha doğrusu.
Şu anda arkadaşlar bakın bir önceki boğayı, yani mega boğayı görüyoruz. Burada yükselişte bir trend var. Bakın bakın şuradan aldığımızda bakın yükselişlerin, mega yükselişlerin başladığı noktadan buradan aldığımızda şuraya koyuyorum. Bakın birinci temas etmiş, ikinci temas etmiş burada. Daha sonra burada üçüncü temas etmiş ve dördüncü de kırmış. Yani bunun bozulması durumunda da bu açıkçası bana diyor ki Tarık artık bu piyasadan çıkma zamanı gelmiş. Elinde ne var ne yoksa sat. Önce bir halving'i geçelim. Daha sonra arkadaşlar bu mega yükselişler başladıktan sonra aynı buradaki gibi tabii ki günlük ya da haftalık grafiklerde bazı trendler ortaya çıkacak. İşte bu trendlerin bozulması durumunda bu da arkadaşlar size çok güzel bir sinyaldir. Artık elimde ne var ne yok satayım, piyasadan çıkayım diye. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz buradaki mesela düşüşler bize Bitcoin'de e, birazcık kısa gibi gelebilir. Ancak Bitcoin'in yüzde bir, yüzde iki düştüğü yerde bile altcoin'lerin yüzde beş, yüzde on düştüğünü varsayarsak Bitcoin'in mesela buralarda bir yüzde yirmilik düşüş göstermesi altcoin'leri yerin dibine yollar. Onun için arkadaşlar trend takibi yapmak inanılmaz derecede önemli. Ya ben bunu takip edemem bilmem ne diyen arkadaşlar için de şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. E M A elliyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. İndikatörler kısmına geliyorsunuz. Burada E M A yazıyorsunuz. Şunu seçiyorsunuz. Daha sonra ayarlar bölümünden, şurada ayarlar bölümünden şu input bölümüne elli yapın arkadaşlar. Zaten önünüze böyle bir çizgi çıkacak. Bu çizgi gerçekten çok önemli. Tabi boğanın başlarına bakın. Başlarına baktığımızda arkadaşlar ne zaman ki bunu yukarıya doğru kırmış, bu çizgiyi yukarıya doğru kırdıktan sonra temas etmiş, yükselmiş, temas etmiş, yükselmiş, temas etmiş, yükselmiş. Yani arkadaşlar bu çok güçlü bir destek olarak çalışmış. İşte arkadaşlar tam bu noktalar zaten bizim entry noktalarımız olabilirdi o dönemlerde. Çünkü niye? Bu çok önemli bir gösterge. Daha sonra arkadaşlar bakın destek olarak çalıştırmış, kaç kere çalıştırmış. En sonunda şurada kırılım noktasını görüyorsunuz. Bakın burada arkadaşlar altmış beş bin dolarlara gidiyor. Daha sonra kırılım noktası burada elli beş bin dolarlar civarı. Yani arkadaşlar bunun da aşağı doğru kırılması açıkçası size artık piyasadan çıkma vakti geldi diyor. Mesela arkadaşlar tam şu nokta bakın on iki Aralık. Burada zaten ben size bir video çektim. Ancak bence ayının dibine geldik ya da gelmek üzereyiz. Bence artık ayının sonuna geldik. Artık düşüşler bitmeli diye. Ve arkadaşlar şurada da bir video daha paylaşmıştım. Burada ayının bittiğini zaten size söylemiştim. Bence arkadaşlar ayı sezonu bitti. Tabi bu söylemlerimden sonra çoğu insan bana güldü. Ancak bakın şu anda kim haklıymış görüyoruz. Bunun haricinde arkadaşlar bu her düşüşten sonra biz alımlarımızı çok güzel noktalardan yaptık. Ve daha sonra arkadaşlar tam şu noktada sizlerle bir video daha paylaşmıştım. Artık altcoin almayı bıraktım diye. Bunun da sebebini şu anda anlayabiliyor musunuz? Bakın E M A çizgisi aşağı doğru sert bir şekilde kırılmış ve aşağıda arkadaşlar kaç gün boyunca zaman geçirmiş. Ve aynı noktada arkadaşlar zaten altcoin'lere baksak mesela şurada yerin dibine girmiş. Şu oku görüyor musunuz tam şurada? O videoyu tam burada paylaşmıştım. Bakın bir düşüş olmuş, içeriye almışlar.
Bir daha içeriye almışlar. Yani arkadaşlar böyle riskli durumlarda alımları bazen durdurmak da mantıksız değil. Ancak arkadaşlar tekrar şu anda üstüne attık. Hani bu E M A elliyi de takip edebilirsiniz. Bu da sizin için bir indikatör olur. Benim arkadaşlar üçüncü şartım da bu açıkçası. Ya büyük trendin bozulması ya da E M A'nın sert bir şekilde aşağı doğru kırılması. Yani arkadaşlar eninde sonunda iki bin yirmi beşin Ekim ayından sonra biz bu piyasada olmayacağız. Buradan her şeyimizi satıp çıkacağız ve buradan çoğumuz tonla parayla ayrılacak. Hatta bazılarımız milyoner olacak. Ancak arkadaşlar dediğim gibi şu anda bu bölgedeyiz. Şu anda daha halving'e bile gelmedik. Yani arkadaşlar şu anda olduğumuz dönem neresi? Ben size geçmişten göstereyim, örnek vereyim. Şu anda olduğumuz dönem bakın tam olarak arkadaşlar şuraları. Yani biz buna yükseliş diyoruz, öyle değil mi? Bakın güzel yükselişler geliyor. Ancak arkadaşlar bakın halving'den sonraki yükselişler, hani şimdiki yükselişlerin esamesi okunmaz. Burada arkadaşlar inanılmaz yükselişler görüyoruz. Dediğim gibi yolun başındayken bizim stratejimizi kesin olarak planlamamız lazım ki yarı yolda kalmayalım ya da içeride kalmayalım. O yüzden arkadaşlar bu videonun en önemli kısımlarından birisi bu çıkış kısmı var ya, orasıdır. Videoyu arkadaşlar eğer paylaşırsanız beni memnun edersiniz. Burada bildiğim her şeyi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ve arkadaşlar videoyu sonlandırırken de videoyu eğer bir like verip aşağı küçük de olsa bir yorum bırakırsanız bu benim için çok güzel bir şey. Çünkü videomuz bu sayede farklı kişilere de gösteriliyor. Kanala da aşağıdan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.